Senin gibi bir uzmanı da bulmuşken e, bu işte o musikiyi ayırırken klasik musikimizi işte tekke musikisi, işte klasik musiki, işte neredeyse romantik döneme gel, gelindiğinde hani onu böyle bir de farklı bir adlandırmayla böyle ayırıyorlar.
Estağfurullah. Evet. Hı hı.
Bunlar birbirinden ayrı mıdır yani?
Neoklasik falan.
Hani o nasıl sınıflandırmalar vardır?
Abi bravo, çok güzel bir soru ve benim e, hani bütün müzik derslerimde mutlaka vurguladığım bir şey. Abi şimdi biz de e, kendimizi tanımlamada e, batılı kavramlar ve batılı kriterleri çok kullanıyoruz. Bizim müziğimizi de gerek tarihini, gerek formlarını, türlerini, içeriğini tanımlamada İttihatçılar döneminden itibaren e, batılı kavramlar e, tercüme edilip kullanılmış. Mesela cami musikisi diye bir bölüm var. Şu anda okutuluyor.
Hmm. Evet, evet.
E şimdi
Kilise musikisi varsa bir tane de cami olmalı diyorsun.
aynen heh, kafa, kafası o zaten. Yani la müzik e, liturjik e, kilise müziği demek. Onların kendi tasnifinde bu varsa diyor ki ya bizde de ne var? Kilisenin karşılığı dediğin gibi cami.
Cami, tekke
Halbuki caminin İslam'daki konumu ile kilisenin Hristiyanlıktaki konumunun e, aynı şey değil.
aynı şey değil.
E, artı her yerde ibadet var. Yani ben Fadime ile ilgili türkü söylerken de e, Allah'ı anabilirim. Yani bunda bir şey yok ki. O yüzden sekülerleştirme maalesef sonucu oluyor. O yüzden mesela klasik müzik diyoruz. Osmanlılar kendi müziklerini asla klasik demediler.
Demiyorlar. Doğru.
Hiç öyle bir tanım yok. Musikimiz diyor. Musikimiz o kadar. Yani e, ne isim verecekse karşıdaki versin canım. Yani Avrupalı veya Asyalı bizim müziğimize bakan adam ha bu bu filancaların müziği desin. İnsan kendi müziğine e, batıdan aparma şeyler yapmaz. Dönemleştirme de öyle abi. Mesela işte klasik dönem, e, neoklasik dönem, romantik dönem. Bunlar
Romantik daha Cumhuriyete yakın dönem.
aynen Batı müziğinin bölümlenmesini takip ediyor.
Hmm. Ama orada da Batı müziğine ait formlar girmiyor. Münir Nurettin Selçuk'ta koro falan dahil oluyor klasik müziğe.
Tabii ama o formu değil. O özentisi o da.
Ha, anladım. Hmm.
Şöyle düşün yani ah tuti mucize okuyan adam bir bakıyorsun papyonu var. Frak. Lan ben ne okuyorum, bu kıyafet ne abi? Burada <laughs> burada bir yanlışlık yok.
Papağan ne kadar mucize gösterebilir? İşte bu kadar mucize gösterebilir abi.
Aynen. Ee, yani bununla övünenler var. Yani bu aslında gerçekten e, yani perişan bir vaziyet yani. Şimdi Batı'da mesela barok e, veya dönem e, müzikleri icra eden çok kaliteli gruplar var. E, adamlar abi nasıl geliyorlar? O dönemin kıyafetiyle geliyor veya çok basit, sade bir kıyafetle gelir.
Tabii.
E, elinde o dönemin sazları vardır.
Değil mi? Mesela piyano yoktur, işte klavsen vardır baroksa. Ee, ne bileyim e, işte bizim udun oradaki e, alınmış hali lut vardır vesaire vesaire.
Hmm.
İşte adamlar o dönemin müziğini o dönemin havasıyla yapıyor. Tabii ki. Abicim şimdi Allah aşkına bu smoking giyerek ah tuti mucize guyem biraz komik kaçmıyor mu yani? Bir yanlışlık yok mu burada? Değil mi İbrahim?
Var abi. Bizim şimdi bir arkadaşımızla sohbet ediyoruz. Ona demişler ki barok müzik sabah kalkınca dinlenmesi gereken bir şeydir. İnsanı güne hazırlar.
Hmm.
İşte şu müzik tarzı insanın zekasını açar çalışırken.
Hmm.
Bu dinlemiş, tam aksini hissetmiş. Abi diyor, aksine diyor yoruyordu beni. <laughs> Sabah kalkıyorum dinliyorum, o diyor şeyler diyor, notalar.
Barok. E doğru. Yani bu gibi klişeler maalesef tercüme edilerek bizim müziğimize yamanmış.
Evet.
Hatta bilirsiniz bizim müziğimizin teorisi bile Batı müziği teorisi esas alınmış şablon gibi. O şablona sığmayan kısımları budanmış, çarpıtılmış, tahrif edilmiş.
Hmm. Çok acı.
Çok acı bir şey. Yani bu müzikte yapılan şeyler biliyorsunuz şiirde, siyasette, kıyafette, aklına eğitim, her şeyde yapıldı.
Hepsinde abi. Hepsinde. Tabii, tabii. Modernleşme ne yazık ki çok çok gaddar, çok gaddar olmuş.
Aynı dönem yapıldı, paralel bir şekilde yapıldı. Fakat müzikle ilgili ekstra bir şey yapıldı. Mesela müzik politikası çok önemsendi abi. Ee, biliyorsunuz bizim müziğimiz yasaklandı bin dokuz yüz yirmi altı yılında. Ee, radyolardan yasaklandı. Şimdi biz radyo deyince gençler şey yapabilir. Radyoda yasaklasın bana ne, ben zaten piyasadan.
Ama o dönem tek iletişim aracı neredeyse.
Ama o zaman evet tek kitlesel iletişim aracı radyo. Onun üzerine insanlar Kahire Radyosu'nu, efendim Bağdat Radyosu'nu, Şam Radyosu'nu, Beyrut Radyosu'nu, çünkü en yakın makam müziği orada.
Tabii. Lübnan Radyosu'nu, Beyrut Radyosu'nu. Arabesk öyle başlıyor değil mi abi?
Arabeskin evet ilk başlangıcı aslında bu yasak.
Bu, bu tartışmayla ilgili bir şey okumuştum abi. Birincisi, tamam radyodan yasaklıyorsun ama şimdi bugün mesela birçok yerde çeşitli albümler vardır.
Hı hı.
Atatürk'ün en sevdiği şarkılar diye.
Evet. Evet.
Hepsi bizim bizim musikimizdir yani.
E tabii.
İşte Yanık Ömer'inden tut da işte Rumeli türkülerine varana değil.
E kendi özel meclislerinde evet onları okutuyor.
Hatta kendisi sofrada onları okutuyor. Şimdi bir yerde şöyle bir şey okumuştum abi. Madem arabesk konusuna doğru geliyoruz, ben bunu sizden teyit etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Şimdi bizde e, bizim bu müziğimizin işte Mısır'la bir ilişkisi, Mısır'la bir ilişki kurduk az önce. Mesela o bizim klasik müziğimizin de Mısır'da bu arabesk, arabesktir diyerek aşağılandığına dair, aynı dönemde bizim bu Arap müziğidir diyerek yine kendi klasik müziğimizin aşağılandığına dair böyle tuhaf bir çelişki olduğunu anlatan bir makale okumuştum.
Hı hı. Hmm.
Şimdi bir o ilk dönem tartışmaları var. İkincisi de Malum sosyoloji tezleri falan yazıldı. Arabeskin doğuşu nasıl oldu falan diye.
Hı hı.
Siz bir Ankaralı ve Çin Çinli olarak abi bunları bunu zaten içinde yaşadınız.
Evet. İçinde yaşadım benim. Benim çocukluğumun background müziği zaten arabesk.
Arabesk.
Fon müziği yani.
Bu isimlendirmeyi nasıl buluyorsunuz abi? Niye ona arabesk dendiler?
Arabesk mi? E tabi bak bu bile çok e, garip bir isimlendirme. Özgün bir şey değil. Çok da saçma bir şey yani. E, çünkü arabesk Arap araba benzer demek.
Tabii.
E, biliyorsun sanatta, Batı sanatında iki yerde kullanılıyor. Bir balede belli bir e, evet belli bir e, dönme hareketine arabesk deniliyor bale sanatında.
Arabesk motifler diye. Değil mi abi? Hmm.
Bir de söylediğin gibi e, bizim İslam motiflerinden aparılan veya ona benzeyen motiflere arabesk deniliyor. Başka türlü öyle bir şey yok. Mesela müzikte arabesk yok Batı müziğinde. E, Alla Turca var.
Tabii.
Türk tarzı var mesela.
Bizde de biraz romantik dönemde anladığım kadarıyla bu arabesk şeyler, motifler değil mi abi? Ya da daha mı sonra?
Şey mi? E, mimarideki mi?
Bizim müziğimize, bizim müziğimize girmesi arabeskin.
Yok yok, bizim tamamen bin dokuz yüz kırklardan sonra, ellilerden sonra hatta.
Ha, kırklardan sonra. Eyvallah.
E, yani o olayda e, İbrahim'in dediği doğru. Çünkü abi açıkça söyleyelim. İngilizlerin, Fransızların kontrolünde oluşturulmuş İslam dünyasında sınırlarına kadar, ülke isimlerine kadar, hangi etnik e, kimliğe hangi isim verileceğine kadar, kusura bakmayın, İngilizler ve Fransızlar belirledi. E, dolayısıyla bu büyük bütünü, müzikte de bir bütün. Çünkü aynı ilkelere sahip, kendi yerel çeşitliliği var. Fakat e, dayandığı ilkeler aynı. Onları parçalamak için milli müzik diye bir şeyler uydurdular.
Bir şey uydurdular.
Şimdi milli müzik, Arap'ın milli müziği e, Mısır'da ayrı, Lübnan'da ayrı, Yemen'de ayrı, Çad'da ayrı, Sudan'da ayrı. A, Türkiye zaten Arap olmadığı için o çıktı veya Türk milli müziğinin e, başka hiçbir şeyle alakası yok. Hatta Türk bestekarı diyor, sonra Tatyos e, Efendi'yi nereye koyacak?
O ne olacak?
Gamzedeyim deva bulmam. E, Tatyos Efendi işte bu adam Osmanlı Rum'u.
Ermeni yani. Ha, Rum'du değil mi? Pardon.
La bunu nereye koyacağız? Çünkü Cumhuriyet'in Türk dediğine Tatyos Efendi uymuyor. E, adam Rum, Osmanlı Rum'u. E, ama belki sen, sana senden daha da yakın. Yani biz senin müziğine çok katkı yapmış birçok insandan birisi. Bu sefer buna, yakınlarda da böyle albümler gördüm, azınlık bestekar.
Ha.
Yani öyle bir isim enflasyonu var ki.
İşte tasnif etmek, bir konularını ayırmak tam batılı zihnin
Aynen. Yani bu
Hayır hayır.
istediği şey.
Hayır.
tutarsızlık zaten,
Es, eskiden bir arada olan şeyleri ayırmaya yönelik de
evet
Eyvallah.
bir çaba bu.
ayırmaya, aynen.
Doğru, doğru, doğru.
Yani dekonstruktif mi diyoruz biraz abartırsak da.
Aynen. Çöz, evet, e,
<laughs>
Bir şeyde e, hatıratta okudum.
çözerek ifade etmek.
Sanırım Tosun Baba'nın hatıratında, Tosun Bayraktaroğlu'nun. E, bu şeyde abi E, tabii Cumhuriyet'ten önce e, belli başlı biliyorsun tekkelerde hani işte Miraç Kandili bir tekkede, işte diyelim Berat Kandili bir tekkede dönem dönem hani nöbette şey yapıyorlar ya o şeyleri, gecelerin anmalarını.
Hı hı, hı. Nöbetleşerek. Evet.
E, şeyden hahamlar falan geliyormuş, e, papaz efendiler falan geliyormuş ve bazıları kıraat bilip oradaki mecliste onlarla beraber kıraat okuyormuş.
Evet. Allah Allah, onu duymamış.
Yani bilecek derecede şeye, sese aşina.
E zaten şu anda e, İstanbul'daki hatta Osmanlı bakiyesi e, topraklardaki kiliselerde falan e, Sabah makamı, İsfahan makamında muganniler, e, ser muganniler öyle okur.
Evet, evet.
E, yani sen öyle bir medeniyet havzasısın ki, öyle bir e, geniş havza ki abi. Mesela neden Ümmü Gülsüm, babam mesela Ümmü Gülsüm'ü çok severdi. Allah Allah, ne alakası var yani Ümmü Gülsüm Türkiye ile bir alakası yok. Mısır'da yaşamış kadın, evet, Arapça konuşan dünyada çok meşhur ama Türkiye'de de meşhur. E çünkü orada da rast tınısını alıyor.
Hmm.
Sabah içinde olan makamı nerede bulursa onu sahipleniyor. Demek ki çok büyük bir e, bütünlük bu. Bunu oradan buradan bölmeye başlayınca tutarsızlık e, ortaya saçılıyor. E, dediğinde abi arabeskin ortaya çıkışında gene çok ilginç bir faktör. E, sırf müzik içerdiği için Arapça müzikal filmlerin biliyorsun Türkiye'ye getirilmesi. E, o konuda e, insanlar acayip teveccüh ediyorlar Arap filmleri seyretmeye. Ha, Arapça abi film yani e, bir aşk hikayesi, Leyla Mecnun da var mesela içlerinde. E, Arapça konuşuyorlar sonuçta, oyuncular da Arap. Fakat Saadettin Kaynak'ın orada acayip bir işi var abi. Bu bilmiyorum bilen var mı? Yaygın bilinen bir şey değil. Ee, yanlış hatırlamıyorsam iki yüze yakın o filmlerdeki, birçok filmdeki şarkıyı e, adam orijinal olarak yeniden besteliyor ve ağızlara uyacak şekilde, bakın Arapça konuşan veya Arapça şarkı söyleyen bir kadın ve erkeğin e, ağız hareketlerine uyacak hecelerle sözler yazılıyor.
Allah Allah. Hmm.
Müziği de minütaj olarak tam oturtacak. Yani inanılmaz bir mühendislik mi diyelim?
Bayağı bir büyük emek ister bu. Evet.
Müzikal mühendislik. Bunu adam abi kaç filmde yapmış? Dolayısıyla e, bizimkiler geliyorlar abi, Arap filmi, Mısır filmi seyrediyorlar. Fakat aradaki şarkılar işte Leyla bir özge candır, kara gözlü ceylandır, doyulmaz Hüsnü andır diye gidiyor. Leyla mesela bu Leyla ile Mecnun filmi için yazmış.
Kanılmaz bir içim su.
Kaç tane Leyla şarkısı var. Saadettin Kaynak'ın. Hepsi buralardan. Buralar için yazılmış. Şimdi halk o kadar baskılanmış ki okulda kendi müziği yasak.
Tabii. Radyoda tekrar.
Sokakta yasak.
Tabii.
Ezanda duyamıyor. Efendim radyoda yasak. E adam artık Arap'ı e, neyi bulursa oradan kendi tınısını yakalayınca tabii meftun oluyor.
Şey devşirmeye çalışıyor. Tabii.
Sonra arabesk olayı e, bu Arap müziğinin bir şekilde işte Suat Derviş, efendim Abdülhalim Hafız, Ümmü Gülsüm vesaire büyük muganniler, muganniyeler. Onların etkisi içinden de bazı abilerimiz demişler ki ya biz de şuradan e, bu yoldan gidelim. Millet seviyor bu hani daha Arap tınısı olan şeyler.
Buradan yürünür. Evet.
Dolayısıyla ilk dönem Suat Sayın e, herhalde onun ilk yapanlardan birisidir. E, bu özgün besteleyenlerin yanında maalesef çalıntı yapanlar da var.
Hmm.
E, dostlara tavsiye ediyorum. YouTube'da özel bir kanal var. Çalıntı Arapça.
Arap müziğinden almalar.
Evet, Arap müziğinden çalıntılar.
Feyruz'dan ne kadar mesela almışlar? Ben de bakmıştım birkaç defa, denk gelmiştim.
Onlarca yani. Onlarca abi. Hatta çok benim de aşık olduğum bazı Türkçe şarkıların Arap müziğinden çalıntı olduğunu görünce çok üzülmüştüm. İlk, tabii kimse yok ve nereden kontrol edeceksin?
Tabii o zaman telif yok, bir şey yok. Dünya öyle bir enformasyon yok. Tabii.
doksan üç senesinde Kahire'ye gittim İbrahim. İşte oradaki Türk gençlerle ben bir Birleşmiş Milletler toplantısına gitmiştim. Oradakilerle tanıştık. Eserde okuyan çocuklar. Dedim ki ya ben dedim şeyi çok seviyorum. Arap müziğini. Bir onlarla ilgili gidelim kaset alalım. Bir de Minşevi'nin çok severim.
Kur'an.
Ee, Hatim kaset, o zaman kaset var abi. Gittik abi. Han Halili'nin falan civarındaki kasetçiler şunlar bunlar. Ondan sonra şeyi buldum. Abdülhalim Hafız zaten bayılırım. Erkek sesi daha da güzeldir Arap müziğinde. Ee, onları aldık, onu aldık, bunu aldık. Hepsini aldık neyse. Ben şimdi iştahla Türkiye'ye geldim. Ankara'da bir teybim vardı. Hemen gelir gelmez Abdülhalim Hafız'ın kasetini koydum sabah. Bastım abi. Lan bir şarkı başladı. Ben bu şarkıyı biliyorum baba.
Tanıdık.
Yağmurun sesine bak diye başlayan bir şey. Ya meşhur bir şarkıcımızın. Abi Abdülhalim okuyor bunu. Fakat önemli olan şu, Abdülhalim ondan önce okumuş.
Tabii.
Demek ki otantikliği belli. Bunun başka bir şokunu da birkaç sene evvel e, bir yerde ben sabahları gidiyordum. Masal yazıyorum. Klasik masal yazdım beş tane. İşte sabah namazlarında bir yere gidiyorum. Göktürk tarafına. Namazı orada kıldıktan sonra bir börekçiye gidiyorum. Orada yazıyorum. Bir gün otururken börekçide abi bir pop şarkısı çalıyor İngilizce. seksenli yılların belli e, sound'undan. Allah Allah lan bu şarkı tanıdık geldi baba ya falan. Nedir bu ya falan. Düşünüyorum bu hangi şarkı? Abi çok da sevdiğim ve hürmet ettiğim, şimdi rahmetli oldu, bir pop şarkıcısının e, alıntısıymış öyle diyelim. Ee, ama şey yaptık tabii yani e, ara...
Aranjman diyelim. <laughs> Aranjman.
<laughs> aranjman. Çocuklar onu bilmez yani. Bak onlara da verilen isimler biliyorsun
Arakjan diyeceksin ancak bunu yani.
Tabii.
dönem dönem <laughs> çok garip.
Değişiyor.
Ee, Türkçe sözlü hafif batı müziğiydi.
Hafif batı müziği.
Tabii.
İlk buydu yetmişli yıllarda. Sonra on iki Eylül Cuntası onu e, aranjman falan filan biz çok sesli Türk müziği oldu falan.
Aranje falan diye çevirdiler.
Nedir abi? Çok Türkçe hafif ne demek?
Yani bu buradan
Hafif müzik mesela.
Yani hafif e, seni böyle hafifletiyor yani evet memleketin.
Hafif. Ha eyvallah.
ben ilk o şoku abi yirmi beş yıl önce filan bir arkadaşım dedi ki gel sana bir müzik dinleteceğim. Açtı. İnanılmaz tanıdık. Dedim bu bizim bir başkadır benim memleketim
O da öyle.
Ha şey
şarkısı.
Doğru, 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 doğru.
Yahudi şarkısı o.
Tabii bu Yidiş şarkıları var Almanya'da
Evet. Evet.
Evet.
yaşayan o, o eski Yahudilerin.
Avrupa'daki evet. Aşkenazi şarkılar. Evet.
Onun tamamen melodisini almış, üzerine söz yazmış. Böyle çok eser. Bir dönem bir furya.
E, Gençlik Marşı abi.
Tabii.
O da öyle.
Gençlik Marşı İsveç halk şarkısı.
Evet.
YouTube'dan bakabilirsiniz. Orijinali var. Aynı.
Var var.
Ee, başka bir şey daha aklıma geldi. iki bin altı yılında TÜBİTAK'ta başkan danışmanıydım. Avrupa Birliği'nin bir toplantısına gittim Bükreş'e. Ee, Cumartesi günüydü. Ben de öyle geziniyorum. Aa, uzaktan bir ses duydum. Şimdi insan bir şeye muhabbet duyuyor ise ona doğru çekilir.
Doğru.
Ee, aşk bir zinciri ilahidir. Benim divanesi. Ee, Galip Dede Hazretleri'nin. Yani bir zincirdir o. Oradan çekerler adam muhabbetle. Abi ben de müziğin geldiği yöne doğru çekildim bir. Hadi arı gibi diyeyim, başka uçan hayvancıklar da var çekilen. Ondan sonra bir baktım Bükreş Üniversitesi'nin bahçesinde etnik müzik meğerse festivali varmış. Aa çok güzel falan. Abi o müzik bir süre sonra bir e, Roman halk dansları grubu çıktı. Bunların bir müziği başladı. Çok güzel tabii. Ama ben o müziği biliyorum abi. Gene bizim çok meşhur bir hanım pop şarkıcının e, bir şarkısı birebir. Sonra öğrendim ki onun eski davulcusundan zaten Balkanlardan kasetleri getirip
Tabii.
Hmm.
oralardan e, bazılarını alıp sözlerini değiştirip ablacığımız yapıyorlarmış.
Yapıyorlardı.
Yani Türkçe'de bir sıkıntı var abi. Almak fiiliyle çalmak fiili e, iç
<laughs>
Bu kadar yakın olmamalıydı.
içe, iç içe <laughs> geçiyor.
Bu te, te, telif hakkı bir hak mıdır konusunda çok erken dönemde tartışmalar var ya.
O, o maalesef. Hmm.
Biz orada tarafımızı seçmişiz. Bu demişiz insanlığın ortak malıdır.
Tabii. Evrenseldir kardeşim bu.
<laughs> Evrenseldir.
Benim malım falan yok. Şimdi ana
Sormadan alabiliriz
Tabii
malcılık yapmaya
tabii.
ortak miras,
gerek yok.
<laughs> Ortak
mirimalı.
Aynen.
mülkiyet.
Miri malıdır. Çaldımsa
Tabii.
Tabii mirimalından çaldım.
da miri malı çaldım kardeş. Aynen.
Ve bu çerçevede ben de bir tuhaf bir adamla tanıştım hocam. Bana bir şey dinletiyor. İşte keman ile çalıyor filan.
Ciguli diye bir şarkıcı vardı, hatırlarsınız.
Evet, çok çok severdim.
Şarkıcı Karısı Binnaz diye bir eseri vardı.
Evet, çok güzeldi.
Bu Bulgaristan'da bir adamın bestesiymiş.
Hmm.
Müzisyen. O da zaten bir halk şarkısını biraz uyarlayarak <laughs> almış.
Eyvallah.
Bana sordu telif davası falan. Dedim uğraşma böyle işlerle, <laughs> gerek yok.
Tutmaz.
Peki şeylere niye arabesk dediler?
Rahmetli oldu Ciguli de zaten.
Tabii rahmetli oldu. Bu Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses, onlara arabesk tanımlaması yapmalarının tek sebebi buradaki teknik mesele miydi, yoksa orada bir hafiften aşağılamada var mı?
Evet. Orhan. Tabii ki yani arabesk dendiği zaman aşağılanan bir şey.
Tabii.
İşte çok arabesksiniz efendim. Ee, bu sadece müzik alanında söylenen bir şey değil ki. Yani oturma kalkman, biraz dindarsan, biraz kendi değerlerine sahipsen arabesk gibi oluyorsun.
Kar- karışık demek en azından.
Ee, şimdi Müslüm'ün, Ferdi'nin, Orhan e, Gencebay'ın e, yerleri gerçekten ayrı. Mesela Orhan Gencebay gerçekten çok özgün bir adam. Ee, abi adam o dönemde Amerikan müziğinde country'den de esintisi var. Gerçekten öyle. Yani e, bizim klasik Türk müziği tarzında da var. Bozlak besteleri de var. Çünkü Neşet Ertaş'la çok yakın arkadaş. Ee, Arif Sağ üçü çok yakın arkadaşlar. Bunlar böyle kendi aralarında çalıp zaten söylüyorlar. Yani Orhan Gencebay çok sentezci bir insan. Çünkü çok açık bir adam. Yani ve kendi e, değerlerine gerçekten bağlı bir adam. Ben Orhancıyım abi, açıkça söyleyeyim. Biliyorsun e, belki gençler bilmez ama bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda, seksenli yılların başında büyük bir çatışma vardı.
Büyük bir çatışma vardı. Şey, ayrışma.
Ferdici misin, Orhancı mısın?
Müslümcü müsün?
Biz e, o zaman Müslüm sonra çıktı.
Sonra çıktı, doğru.
Müslüm üçledi onu. Önce o tesniye vardı, o teslise çevirdi. Ee, biz mesela orada tarafımız nettir.
Orhan tarafını tutun. Eyvallah.
Orhan, benim bütün lise hayatım Bekir Sıtkı Sezgin.